Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Polat Alemdar, sen bu kapıdan girdin ya, o kadar mutlu ettin ki beni. Rahmetli babam mezardan çıkıp gelse bu kadar sevinmezdim.
Biliyorsun ki rahmetli baban çıkıp gelse yüzüne tükürecek. O yüzden beni yeğliyorsun.
Allah için senin gibi kibar adamı bu alemde tanımadım. Ama adamların için aynı şeyi söyleyemem. Memati bu acılı halinde olmasa, bu kadar kederli olmasa, Selvi'yi kendi kızı, Pusat'ı kendi oğlu gibi görmese, onun haddini aşmasına müsaade etmezdim. Neticede ben kalktım, acılı gününde onun yanında oldum. Ersoy'un kurşunları havada uçuşurken oradan kaçmadım. Hasımsak hasımız. Ama hasımlık başka, aile başka.
Doğrudur. Aile başkadır. Eğer Selvi'nin hatırı olmasa, senin acılı günümüzde yanımızda olmana bakmam, kurşunlardan kaçmamana bakmam, hasımlığımı sürdürürdüm. Buraya gelmezdim. Gelsem de karşında böyle oturmazdım.
O halde sebebi ziyaretin iş değil.
Değil. Sana işinle alakalı söylediğim her söz hala geçerlidir. Üstüne bana ve Tuncay'a yaptıklarını da unutmuş değilim. Ama Nesrin bana emanet. Kendi öz kardeşim gibidir. Kendi öz kardeşimden öte hukukum vardır. Onun çocukları da öz yeğenlerim gibidir. Memati haklı olarak fevri davranmış. Ben de onun yerinde olsam aynını yapardım.
Haklısın. Memati kız babası sayılır. Benim de kızımı biri istemeye kalksa ben de aynını yapardım.
Olan oldu. Bu işi düzeltmek bana düşer. Memati de sen de inadı bir tarafa bırakacaksınız, gençleri üzmeyeceksiniz.
Hay hay.
Neticede gençler kendileri karar verecekler ne yapacaklarına. Benim şartım belli. Selvi de, oğlum da babalarından miras işlerle meşgul olmayacaklar.
Benim de bütün istediğim bu. Yıllarca bu damgayla yaşadım. Tozcu. Çocuklarımın üstünden bu toz kalksın diye en iyi okullara yolladım. El bebek gül bebek büyüttüm.
İsterim ki kendi ailelerini kursunlar. Bu aleme adımlarını bile atmasınlar.
O zaman mesele yok. Bu akşam bir araya gelin. Nesrin de sizi evinde ağırlasın. Memati de orada olsun. Konu sizden çıkıp gençlerde kalsın. Onlar nasılsa tatlıya bağlayacaklardır.
Senden bir şey isteyeceğim.
Yaşar ağa, yetmedi mi benden istediklerin?
Cömert adamsın. İnsan senin yüzünü görünce isteyesi geliyor.
Buyur, söyle.
Bu çocukların nikah şahidi sen olacaksın. Sen de babaları sayılırsın. Madem sulhu sen sağlıyorsun.
Olur.
Çok mutlu oldum. Haftaya bir araya gelelim.
Haftaya demedim, bu akşam dedim.
Biraz sıcaklığı geçsin. Ben de hanımı yatıştırayım. Haftaya Nesrin Hanım bizi davet etsin. Hatta sen de orada ol. Yüzükleri takalım.
Yaşar ağa, sözümün üstüne söz söylüyorsun.
Polat Alemdar, müsaade et. Biz de uğradığımız hakareti biraz sindirelim.
Bu gece bunlar bir iş çevirecekler Memati.
Yok usta. Şerefsiz gurur yapıyor.
Yaşar'da gurur var. Memati, biz de biraz adam tanırız. Kimde gurur var, kimin gözlerinde fırıldak var anlarız. Ben bu işi düzelteceğim deyince bir kalkıp oynamadığı kaldı.
Bizim kızı ona vereceğimize inanıyor mu usta?
Öyle ya da böyle o da kendini bir şey zannediyor. Haklı da. otuz sene sen elini kolunu sallaya sallaya toz kaçırırsan kendini bir şey zannedersin.
İyi usta. Gece takip ederiz Yaşar'ı. Sonra da tepesine bineriz.
Öyle olmaz. Ya Yaşar Nesrinlere gelecek, ya siz onlara gideceksiniz ki.
Usta, oyun yapalım da biz de kız eviyiz. O kadar da değil.
Ersoy'u istiyor musun Memati?
Tamam usta. Sen nasıl istiyorsan öyle.
Baba bunlara bakma fırsatın oldu mu?
İnci, seninle bir şey konuşmam lazım.
Baba bunlar acil.
Benimki daha acil.
Doktora gitmiştin. Kötü bir şey mi çıktı?
İnci, ben evleniyorum.
Peri'yle mi?
Evet.
Nasıl oldu?
Evlenme teklif ettim.
O da kabul etti.
Hayır. Daha kabul etmedi.
Hanımefendi büyük oynuyor. Teklifini düşünüyor, öyle mi?
İnci, lütfen meseleye böyle yaklaşma.
Nasıl yaklaşayım baba? Neredeyse yirmi yıldır bekarsın. Kimseyle evlenmek istemedin. Aklına bile getirmedin. Ama birden karşına bir bacaksız çıkıyor ve sen ondan etkileniyorsun. Evlenmek istiyorsun.
Aynen dediğin gibi. Etkilendim. yirmi yıl. Belki daha fazla. Hiç kimseden böyle etkilenmemiştim. Ben de biliyorum normal bir durum olmadığını. Ama kendime daha fazla acı çektiremem.
Peki, benden ne istiyorsun baba?
Yanımda olmanı istiyorum.
Yanında olacağım baba.